Arkadaşlar bugün PKX'de oynuyoruz. Bu ne? Oha! Dükkanda satılıyor mu? Aa. Ya niye parayla satılıyor? Normalde alabilirdim de. Neyse Defne alırsa bana verir zaten de. Ana tilki ile köpek kiti geri dönmüş. Evet, oha lan tilki iki şansla çıkıyor. Abi My Melody kedisi. Hello Kitty köpeği çok tatlı. Oğlum Punk tek boynuz. Ha Krom pet doğru. Ya buradan 29, 21 liraya Krom yani Punk tek boynuz almak, ay Punk tek boynuz almak yerine buradan gelip zaten 20 <laughs> belki çıkmayacak. Belki Punk tek boynuz çıkmayacak. Buradan zaten direkt Punk tek boynuzu veriyor sonuçta. Videoya giriş yapacaktım bugün evimi düzenleyeceğiz diye. Videoya buna bakarak giriş yaptım. Abi köpek kitiyle tilki kiti geri gelmiş. Şimdi herkes köpek kiti tilki kiti dağıtacak net. <coughs> Arkadaşlar bu arada ben video çekmeden önce böyle bir tane zırh aldım. Kuafördeki zırhı almıştım. Yani çok işlevsel. Ben aldığımda çünkü şey oldu arkadaşlar. Böyle ben petlerimi hani yükseltmek için böyle koşu yeri var ya, böyle hangi pet çıkarsa onun üstüne durmamız gerekiyor. Ben işte şuradayken lan ne oldu? Arkadaşlar bakmayın. He, sansür attım buraya. Yok arkadaşlar sansür attım. Dur geri düzelteyim sansür. Lan ne oldu? Ha tam burada atlet don takımı varmış. <laughs> Ay burada çıplak duracağım sandım. Neden öyle oldu ya bir anda? Ya saçım da gitmiş dur. Yüzüme bak. Bu nerede oğlum o yüz? Ha. Gözlük. Gözlük tuvalet borusuna benziyor lan. Şakam yok. Bakın tuvalet borusu. Bak şuradaki portala girdiğinde bir tane oyuna başlıyoruz ya işte. Buradayken kulak ortaya dönüşünce çok iyi oluyor. Hazır 39 bin altın yok ki ama. Mor botu. Ne oluyor lan? Çok kötü şeyler oluyor ya. Bir anda çanta düştü kapı kapalı olmasına rağmen. Bakın köpek. Bakayım bu köpek. Aynen ben de veririm. Ya reddetti.
Tutku. Eti Tutku. Hop. Arkadaşlar burada bu kadar evim oldu şu anda. Mini evin arasında devasa evler var. Çok garip. Ya abi ilk hesabım da çok iyi. Arkadaşlar bu arada ilk hesabım da çalınmış zaten. Hani benim böyle şekerciğin oldu vardı ya. Arkadaşlar bu arada gördüğünüz gibi şekerciğin normal hali geldi bana. Şu anda daha küçük. Bu şekercinin aslında kardeşiymiş arkadaşlar. Bak herhalde bana şekercik söylemişti. Benim kromatik bir tane sevgilim var demişti. Video dışında. Bakın sevgilisi. Ha, bu da çocuğu. Tek şu anda konuşmayı bilmiyor. Konuşmayı öğreteceğim ben buna. Bir dakika şu bakın gibi. Bak Sıtkı çıkartacağım. Abi ben ineği çok sevdim. İnek çok tatlı ya. İneği çok seviyorum. Şöyle. Lan ne oldu öyle? Şuraya ben sezonluk gelen şeyleri koydum. Ben çok mantıklı bir şey yapmışım. Şuraya tuvalet yapmayı düşünüyorum. Zaten de öyle yapacağım herhalde. Bu ne lan? Çöp kutusuymuş. Ben diyorum bu ne? Kova şeklinde tuvalet. Dur. Geri git oğlum, ne oluyor? <clears throat> Tamam koydum buraya. Koydum. Banyo eşyaları. Tuvaletin yanında çöp kutusu. Aa, ikisi de takım şeymiş lan. Şöyle koyalım. Böyle basket atmaya çalışacak. Birazcık uzakta dursun. Ütü masasına vurdum. Şuraya da lavabo hop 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 döndür. Pat. Başka ne koyalım? Banyo satın alalım bir tane. Küvet mi satın alsak? Küvet satın alalım ya. 4000'e beleş küvet var. Beleş değil aslında, 4000. Başka ne alsak? Tuvalette başka bir şey olur mu? Süsleme ekleyelim. Çok sade durmasın öyle de. Mesela şuraya Sıtkı'yla bir tane fotoğrafımı ekleyeceğim. Tamam çok iyi. Bunun L'si ne? Large X ne? Öyle var mı oyunda? Buraya da süs odası olsun burası. Üst kata yatak odası yapacağım veya başka bir odaya. Böyle buralarda şöyle olsun. Vantilatör olsun. Buraya ders çalışma yaparım. Ders çalışma yeri yaparım buraya. Burada soru işareti olsun. Matematik işli, belki matematik dersi yapıyorumdur. Ya belki matematik ödevi yapıyorum. Soru işareti olsun. Matematik öğreniriz.
Ben kuaför dersi alıyorum, o kadar abartmayayım. Ben süsleme zaten. Mesela bu oda çok büyük olduğu için şu tarafa bir kere daha zıtkıyla fotoğrafımı koyayım. Hatta zıtkıyla olmasa fotoğrafımı ya değiştiririm ben. Aa, yok lan, bu Lora'ya hiç <laughs> benzemiyor. Bu kadar tombul değil. Lora tatlı bir velet. Hatta şöyle olsun, daha güzel gözükür. Oo, bu ne bomba şey. Ya abi renkli olanları niye koyamıyoruz? Çok gıcık oluyorum ben bu işe. Ne alalım burada? Aha buna bak. Bu ne lan? Niye çeviremiyoruz bunu? Halı. Halı bu. Ben halı istemiyorum, yok. Ben duvar istiyorum. Halı istemiyorum. Halı verme. Oha 12.500 mü? Oğlum Survival etkinliğinde gelen şeyler ne kadar pahalı şeylermiş. Lambada. Aa bu ne? Ya bu da boyanıyor ya. Dur lan. Şuradan süslemeler. Bu boyanmıyordur umarım. La bu da dönmüyor. Tabii ben de yamuk koyarım, ne olacak? Buradan çıkalım. Halı halı halı. Ya bu da mı boyanıyor? Yeter. Hele şükür bu boyanmıyor be. Böyle yapalım. Tamam, üst kata geçsek mi? Burası boş kalsın. Boş ver. Boş ver, boş ver, boş ver. Gönder, gönder gelsin. Düşmanı gönder gelsin. Buraya buzdolabı odası yapalım. Bildiğin buzdolabı yani. Lan buzdolabı nerede? İkisini de şöyle koyalım. Bu dönmüyor. <laughs> Şu araya sıkıştım. <laughs> Tamam, şuraya koyalım bir tane. Bu buzdolabı. Ben ne? Allah. Arapça konuşmaya ya bak bu da boyanıyor, çıldıracağım. Abi musluk da mı koymayayım eve? Yok Allah. İyice asabımı bozdurdular bana ya. Aha aha aha. Koyamıyorum ki. Arkadaşlar ben eve çıkıp gir yapacağım. Başka çare yok çünkü.
Umarım artık döndürebiliyorumdur. Hele şükür ya Rabbim ya. Eşya döndüremiyorsam bu iş. Arkadaşlar burada bu buzdolabı değilmiş ha. Su alma yeriymiş bu. Ben bunu küçükken buzdolabı sanıyordum ha. Ha doğru, bu boyanıyordu. Bu koyamayız o yüzden. Şu küçük musluğu koyalım. Ne olacak? Şöyle hop. Hop. Oha çok kötü oldu. Nasıl uzanacağız? Lütfen ineği verin. Şu anda iki tane ineğim var. Normalde zıtkı Nebula zıtkıydı. Ama Yağız abinin kardeşinde normal inek var. Yani normal zıtkı vardı. Ben de o yüzden bu Nebula zıtkıyı verdim. Normal zıtkı aldım. Hop. Ben tuvaletör, eski hesabımda tuvaletör vardı, ne güzel. Vın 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 vın. Bu ne lan? Ha. Bakın arkadaşlar. Bakın buradan su geliyormuş. Ben diyorum bu ne? Bu ne lan? Ben ne yapmışım buraya? Bana çok kötü bir şey andırdı bu. Söylemek istemiyorum arkadaşlar. Sadece bakın. Çok kötü bir şey andırıyor bana. <clears throat> Kızlar bu ne lan diyor, erkeklerin gözü yaşlı. Dın dın dı dı dın dın dı dın dın dı dın. Dı dın dın dı dın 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 dın. O zaman çıkalım ve takasa gidelim. Arkadaşlar bir sonraki videoda PKX'de eski hesabımla, yani bir sonraki videoda hem uzun video hem eski hesabımla hem de bilgisayardan oynayayım mı sizce? Bir dakika. Ya bizim sınıfta birisi My Melody boyaması yapıyordu. My Melody'nin papyonu hangi renk dedi. Ben de bilmiyorum dedim. Sonra salladım, bir sarı dedim. Sarı çok güzel gözüktü ama maviymiş. Lan. Ha buraya petler gelmiş. Uy, çok tatlı. Lan tipe bak. Oha krompeti. Ya bence bu daha güzel olabilir abi. Tipsiz ya. Anam. Anam ben seni yerim. Çok tatlı, Lora'ya benziyor aynı. Hadi takasa gidelim. Abi yumurta da çok güzel. Neyse. Boşuna. Arkadaşlar bu arada ben otizmli olayım mı şimdi?
Lan ne oldu? Arkadaşlar gördüğünüz gibi takla atarak dün sabaha çektim dünyayı. Yine de biz gündüzü ayarlayalım. Şuradan gündüzü zorunlu gece ikisine basarsam bug'a girer sanmıştım. Arkadaşlar her video takas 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 takas. Yeter artık, takastan bıktım arkadaşlar. Bu sefer bunu oynayacağız. Yani bunlardan birisini oynayacağız. <gasps> Lollipop parkuru. Aa ya Roblox hatırlattı bana ya. Roblox'ta böyle parkurlar oluyordu ya hani. Böyle yüksek parkurlar. Neydi? Tower of Hell miydi? Tower of Hell diye bir oyun vardı. Onu çok seviyordum ya. O oyunu canlandırmış herhalde. Gözlerim yaşlandı be. Aga be. Hadi bakalım. Ne oluyor lan? Lan zamanlayıcı. Allahu Ekber, ne oluyor? Bu ne dayı? Powerful Ahmet diyor. Gerek yok kanka. Ben Quaker oradaki zırhı var zaten. Ben sana ulaşırım. Ne oldu? Ehey. Arkadaşlar hile güzel bir şey değil. Siz yapmayın. Hile hiç güzel bir şey değil. Siz yapmayın sakın. Vallahi döverim ha. Hop. Krokodillo. Bak neydi lan o? Hop. Sü. Ronaldo diyoruz aga. Abi ne basit parkur yapmış ya. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim daha iyi derken. Daha iyi değil lan. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim ay derken. Hiç umudum kalmamışken. Bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten. Arkadaşlar hayat şaşırtır hep zaten demeyin lütfen. <laughs> Böyle şeyler, böyle talihsizlikler olabiliyor yoksa hayatımızda. Hayat şaşırtır hep zaten. Mesela ben şöyle bir şey yapamadım. Yapamaz mıyım? <laughs> Hileye bak. Hop. Kalktım ben niye aşağı düşüyorum lan? La benim zırh gücüm niye gitti? Hayat şaşırt demeyin arkadaşlar, demeyin. Yok demeyin arkadaşlar. Hayat şaşırtır hep zaten. Hop. Sü. Tamam, başka. <clears throat> Video uzun olacak. Bir de bu videonun daha editiyle uğraşacağım arkadaşlar. Çok uğraştırıyor. Sonra diyorsunuz niye video gelmiyor, niye video gelmiyor. Editlemesi çok zor arkadaşlar, ne yapayım? Bir edit için yarım veya bir saat oynuyorum. Roblox parkur diyor. Monster Luck parkur mu? Ne diyorsun lan? Ne? Ya Squid Game 1 ve 2 korkunç yazıyordu. Keşke ona girseydim. Arkadaşlar bu arada Squid Game'in ikinci sezonunu izleyen var mı? Ben 1 ve 2'yi de bitirdim. Ve aynı günde. Aralıksız izledim hatta. Aslında birinci sezonu 2021'de babamla beraber izlemiştim. İkinci sezonu tek başıma bu yıl izledim. Takipçilerim sürekli beni davet edip duruyor ya. Kapat şunu. Dayı bu ne? Bu ne dayı? Fotoğraf koyabiliyor muyum? Yok. Dayı bu ne ya? Oğlum bu nasıl bir şey? 20 dakika mı oldu? Evet. Arkadaşlar çok yorulacağım ya. Zaten yorgunum. Şimdi videonun editiyle de yorulacağım. Abi bir tane oyun yapmak, hatta küçük bir ada 40 bin. 40 bin. Abi 50 bin 60 bin biriktiriyor. Ben bir kere 80 bin biriktirmiştim. Normalde mahalle evi alacaktım. Ama yanlışlıkla paramı bitirdim. Ne harcadığımı sormayın. Lütfen neye harcadığımı sormayın. Neye harcadığımı sormayın. Neye harcadığımı sormayın. Arkadaşlar neye harcadığımı sormayın. Arkamda. Gördüğünüz gibi. <laughs> Şurada neydi lan? Neredeydi o? <gasps> Rainbow Friends. Dur lan, Squid Game yazacağım buraya. Squid Game. Squid Game.
Ne? Squid Game 31 31. Ya nasıl bunlar? Aha. Tamam. Horror değil ama farklı bir şeyini buldum. Tüt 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 tüt. Ne oldu lan, elektrikli süpürge düştüm ya. Mert elektrikli süpürge satış mağazalarında. E hadi. All games steps finished diyor. Açılmıyor. Tamam, açılmış. Oha, ne güzel lan. İlk oyun neymiş bakalım. Bu ne? Neyse. İlk oyun bu herhalde. Bu ne? Bu ne? Oğlum, yukarıya değersem de ölüyorum. Zırhımı kullanacaktım normalde. Ama yukarıda değersem de ölüyorum işte. Lan dur. Dayı, ne yaptın? Dayı, X şekli yok ki oyunda. Arkadaşlar, Squid Game'de X şekli var mı yoksa ben mi malım? Yok. Bu ne? Bok gibi, bu ne? Aa, anladım. Dur lan. Çocuk mantık yapmış. Dur ya. Lan dur. Dur, kırmızı ışık. Koş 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 koş. Bas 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 bas. Tamam. Koş koş, hadi hadi hadi. Tamam. Arkadaşlar, Laura avlıyor. Üzgünüm bu sesi layık olduğunuz için. Hareket etmedim. Koş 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 koş. Hadi hadi hadi. Hadi. Ya çok az kalmıştı. Dur. Hadi. Mal. Ha, ne oldu? Bu ne lan? What the hell? What the hell? What the hell?
Oh my God.
Ne yapmış lan bu? Laura az abla ya. Allah'ım, arkadaşlar, videoyu durduruyorum. Laura'nın avlaması geçince başlatırım. Arkadaşlar, yeni oyun da buymuş. Cam kırma oyunu. Hop. Cam kırma değil. Hop. Allah belanı. Öl. Şöyle hop. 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 Hadi be. Hop. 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 Allah'ım yarabbim, ben şöyle bir şey yapamaz mıyım?
Yapabilirim ama şu anda yapamıyorum. Oha, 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 hay, hi, hay, hay, hay. Oh, hay, va, hay, hi, hi, hay, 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 hi, hi. Ah! Arkadaşlar hileli olmuyormuş. E şu zırh Sıtkı ne yapıyor? Gel seninle gidelim. Hop. Artık ben ölürsem sen de öleceksin Sıtkı. Ne taraftı lan? Bu taraf. Doğru. Şu taraf. Ne oluyor lan? Sıtkı. İyi misin dostum? Dostum. Dostumun üstünde yürüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar Sıtkı'yı acı çektiriyorum. Sıtkı'yı acı çektiriyorum. <clears throat> Şu taraf. Şu taraf. Ya. Hop. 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 Şu taraf kanka. <laughs> Kapı çalıyor. Ne oluyor lan? Oğlum kapının sesi beni çok korkutuyor ya. Arkadaşlar Aras gelmiş videoya, birazdan Aras'la devam edeceğim. Şu anda burada videoyu durduruyorum. Arkadaşlar Aras videoya katılmak istemiyormuş, o yüzden bu video bitiyor.